Bakın bu tarafta var.
Evet, ilk plastik atı bizim. İlk plastiğimizi atalım.
Çorba. Çorba.
Orada tekne vardı. İki tane, onun altı yani orası.
Buradaki asıl amacımız çöpleri toplamak değil, bu farkındalığı ve bilinci yaygınlaştırmak ve yaymak. Bugün toplama etkinlikleri esnasında da gördüğümüz atıkların yüzdelik olarak en çoğu plastik atıklardı. Plastik atıklar bizler için çok kolay erişilebilir olsa da denizlerimiz ve geleceğimiz açısından ciddi bir kirlilik riski yaratmaktadır. Umuyoruz ki denizlerimiz temiz kalır. Umuyoruz ki gelecek nesillere temiz deniz bırakmış olabiliriz.
Sahil diyoruz, hiçbir şey gözükmüyor diyoruz, kum diyoruz ama bir sürü kir var aslında, bir sürü kirlilik var ve bu plastik olsun, kağıt olsun, küçük küçük atıklar denize ulaşıyorlar ve denizden sonra sofralarımıza kadar geliyorlar. Bu bize büyük bir kirlilik olarak geri dönüyor. Çünkü hayatta bir sürü döngü var. İşte gıda döngüsü var, su döngüsü var, hava döngüsü var. O su döngüsündeki kirliliğe, hava döngüsündeki kirliliğe neden oluyor bu tarz atıkların hepsi. Ve bunu da yapan maalesef ki biziz. Bunu önlemesi gereken de biziz. Bunun farkına varması gereken kişiler de biziz. Böyle projeler bir araya gelip tüm şehrimizi daha temiz, daha yaşanılabilir bir hale getirebiliriz diye düşünüyorum. Ayrıca belediyemize de teşekkür ederiz böyle bir proje düşündükleri, tasarladıkları için.
Plastik atıkların ne kadar zararlı olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. Deniz ekosistemine çok ciddi zararlar veriyor. Zaten son yıllarda artık balık türlerinin ne kadar azaldığı, türlerin çeşitliliğinin azaldığı, var olan türlerin sayısının azaldığı ortada. Bunun dışında denizde bulunan canlılar plastikler yiyorlar. Denizin içinde bu sağlıksız plastiklerle besleniyorlar ve onlardan doğan, onları tüketen insanlar devamında aynı şekilde aynı zararlara maruz kalıyorlar. Yalnızca denizin içindeki canlılar değil, sahilde yaşamaya çalışan canlılar için de aynı şekilde zarar mevcut. Ağzına poşet dolandığı için ölen hayvanlar buluyoruz maalesef ki. Bu yüzden bu tür atıkların hiçbir şekilde doğada bulunmamasını temenni ediyoruz. Doğa hepimizin, bugün biz yaşıyoruz, 50 yıl sonra başkaları yaşayacak. O yüzden 50 yıl, 100 yıl sonrasında da ülkemizi, Mersin'imizi güzel bırakmamızı diliyorum.
Burada bir öncelikle farkındalık çalışması yapmaya çalışıyoruz.
Plastiksiz bir gelecek için, plastiksiz bir dünya için bizler de bu işe elimizi atıyoruz. Biraz farkındalık yaratmak için öncelikle bu sahilimizi seçtik. Mersin merkezdeki ender kumsal alanlardan birisi ve oldukça kötü bir durumda. Mersin Büyükşehir Belediye'mizin çevre konusundaki hassasiyetini biliyoruz. Bu tür konularda da biz de odalar ve sivil toplum örgütleri olarak her zaman destek veriyoruz. İşbirliği içerisindeyiz. Umarım daha güzel olacaktır.
Günümüzdeki en büyük problemlerden bir tanesi hem insan sağlığı hem de bölgedeki biyoçeşitlilikle alakalı hem karasal ekosistemde hem de deniz ekosistemi için tek kullanımlık plastikler. Biliyorsunuz ki bu plastikler binlerce ve yüzlerce yıl toprakta çözülmüyor ve uzun vadede başta insan sağlığı olmak üzere dolaylı yoldan doğadaki bütün canlıları etkiliyor ve en sonunda içme suyumuza, soluduğumuz havaya kadar geliyor. Bu etkinlik kapsamında aslında bir örnek teşkil etmesi amacıyla Mersin'deki farklı sivil toplum kuruluşları, farklı STK'lar ve Mersin Barosu Büyükşehir Belediyesi'nin büyük desteğiyle beraber pilot alanlarda tek kullanımlık ve atılmış plastikler toplanarak farkındalık yaratmayı amaçlıyoruz. Sizleri de Mersin sahillerini korumaya, biyoçeşitliliğe destek vermeye tüm halkımızı bekliyoruz.
Plastik atıklar doğada yüzlerce yıl sonra kaybolan atıklar ve bunların parçaları doğada canlı yaşamını olumsuz etkiliyor. Bir süre sonra iklim değişikliği neden oluyor dediğimiz noktanın bir parçası haline geliyor plastik atıkların bu kadar yaygın olması. O yüzden biz de çevre mühendisleri olarak üstümüze düşen sorumluluğu yerine getirmeye çalışıyoruz. İnsanlar çok küçük yaşlardan başlayarak eğitime dahil edilmeli ve bu farkındalık noktasında daha da çoğalarak büyümeliyiz. Her şeyden önce eğitmeliyiz. Eğitimden geçiyor yolumuz.
Bence oldukça faydalıydı. Bu tarz etkinliklerin toplumda bir fayda yaratmak adına da arttırılması gerektiğini düşünüyoruz biz de kurum olarak. Çünkü bu el birliğiyle olabilecek bir şey. Tüm Mersin'de yaşayan halk Büyükşehir Belediyesi'nin gerçekleştirdiği bu etkinlik sayesinde plastik atıklar konusunda farkındalık kazanıyor. Aynı zamanda çevre temizliği yaparak da kurumlar arası işbirliklerini arttırmış oluyoruz.
Çok güzeldi, stres atıcıydı gerçekten. Yani doğayla iç içeydik. Zaten dersimiz de var, çevre koruma dersimizle alakalı. Çok eğlenceliydi ve çok zevkliydi. Tabii ortaya çevreyi korumamız gerekiyor çünkü küresel ısınma diye bir şey var. 1+1 derece bile sıkıntılı yaratıyor bizim için.